'Cause I don't wanna walk away. Yeah, I'm stuck in your space.
Bu nasıl bir başlangıç ya Rabbim? Hile mi lan? Oy, hile bu. Hile. Arkadaşlar hileciyle karşı karşıyayız. Hayırlı olsun.
Sen Vural Üzül'sün, kendine gel.
Yat lan aşağı. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosu diyerek sevdiğimiz bölgelerden olan militariye doğru atlıyoruz ama bir 500 kişi falan benimle atlıyor. Bir tane silah alabilir miyim hemen hızlıca diye bakınıyorum. Silah ver oyun, oyun silah. Oha, eben oyun. Oyun eben. PUBG Mobile'in ebesi yok. Ebesi var diyenin de ebesi yok arkadaşlar. Bu ne? Akrep, tamam. Olur olur olur. Bir tanesi gitti. Bir dakika. Abi yani gerçekten mi ya? 8 mermi. O da gitti. Çok güzel. Abi inanılmaz ya. Aa, vektör buldum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gördüm adamı. Onda silah yok. Çünkü oyun silah vermiyor kanka, biliyorum. Suçlu ben değilim. Oy oğlum kaç kişisiniz? Ana. Bak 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 bak. Ana. Bir dakika. Bana nereden sıktıkları hakkında hiç fikrim yok. Dostlar ne olduğu hakkında hiç fikrim yok. Tamam, burası öldü. Abi benim silaha, mermiye falan ihtiyacım var. En arkaya gideceğim. Şuradaki botlardan bir şeyler çalarım. Bilmiyorum. Oy, bot değil o. Tamam, o zaman bir dakika dur. Dur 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 dur. Önce şundan şeyler alacağım. O da gitti. Ben kaç kişi vurdum ya? O da gitti. Abi benim vurduğum kille aldığım killin haddi hesabı yok.
Orada düşürdüğüm yeşilli nerede?
Abi çıldıracağım. Bu nasıl bir başlangıç ya Rabbim. Öl lan. Vallahi dostlar kaç kişi düşürdüğümü bilmiyorum. Siz videodan gördünüz. Çok düşürdüğümü biliyorum. Bir o kadar da kilimin gelmediğini biliyorum. Şu anda bildiğim şeyler bunlar. Ben 5'ten fazla vurduğuma eminim bu arada. Çok vurdum ben. Tamam, o gitti. Tek miymiş bu? Tekmiş galiba. Elektrik direği ne durumda? Temiz. Şunun lootunu alsam ölür müyüm diye düşünüyorum şu an. Ölmem herhalde. Bir dakika hızlıca alayım. Oy, kar falan var. Dur, kar 98 alayım. <gasps> Allah belanı. Dur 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 dur. Gördüler beni. Fark ettiler dostlar bizi. Bir dakika. Arkam geliyor. Arkam ne iş bilmiyorum. Bot. Tamam, bu bir bot. Bunu sal. Şurada gerçek adamların fight'ı var. İleride de adamlar var. Bu bir bot. Aha, gördüm önümde.
Tamam. Daha bunların var var. Devamı var dostlar. Daha hala devamı var. Önüm. Tamam, o da gitti. Hala da var bu arada. C tarafı var. Abi dostlar bu aralar military ne böyle bilmiyorum. Ama çok zevkli geçiyor gerçekten. Vallahi var ya 8'den çok daha fazla vurduğumu düşünüyorum. Bak hep böyle diyorum deminden beri ama öyle yani. Killerimi ya çaldılar ya da bilmiyorum ne yaşandı ya. Tamam, o düştü. Bir de kankisi var. İki kişiler galiba. Direkt oynamam lazım. Bir bomba atacağım. Oynamama izin verirse çok güzel olur. O da gitti. Daha aşağıdan gelen var ama üstte rushlıyorum. Tamam, bir dakika. O da gitti. Sanırım bir kaldı. Buradan geliyor. Oh! Bu ne ya? Abi ne bu militerin hali ya? Dostlar ne oluyor anasını satayım? Allah! Gittim geldim vurdum. Döndüm dolaştım vurdum. Yemin ediyorum öyle yaptım vurdum. Böyle kıvırdım vurdum. Şöyle sıçtım vurdum. Vallahi bilmiyorum neler yaşanıyor. Vallahi dostlar safe bizde. Bu kez şanslıyız çünkü bir aracımız da var. O kadar uzak değil dünkü gibi. Ama devam etmeden önce her birinizden eğer atmayı unuttuysanız birer like istiyorum dostlar. 1 milyona giden yolda da bir abonelik, bir abonenizi alırsam gerçekten çok tatlı olur. Gidelim. Aha da araba var. Bak şuraya da drop düşüyor. Tamam, çok güzel. Çok güzel bir oyun dönecek. Çok zevkli olacak. Arkanıza yaslanın, bana bırakın babuş. Arkanıza yaslanın, keyfinize bakın dostlar. Hadi bakalım.
5 minutes later.
Drop suya düşüyor ya. Köprüyü tutan olabilir bu. Yok, suya düşmedi. Yere düştü de. Buralarda adamlar olabilir bu arada. Hızlıca alacağım dostlar. Sonra mantara geçebilirim aslında. AUG var. Oynarız AUG. Ana. Sıkıntı yok. Şu yönden sıkıyor ama arkam gelebilir benim. Bak bak bak, tekerimi alıyor. Bak şerefsize bak. Bir dakika. Ben bu araçla giderim. Burası tehlikeli dostlar çünkü şeyden sıkabilir. Arkam falan gelebilir. Oraya bakacağım. Sıkıntı yok. Şurada bir yer alayım. O ne? O ne lan, bir şey gidiyor. Valla dostlar şuralarda bir adam vardı ama dur bakayım. Drop'a mı gitti? Ne yaptı bilmiyorum. Abi arkalanma ihtimalimin çok yüksek olduğu bir yerdeyim ya. Tamam. Bir tane gitti. Bunun kankileri nerede acaba ya? Şunu böyle bir bitirmeyeceğim. Bir dakika durun. Senin kankilerin nerede? O araba geldi. Vallahi araba geldi, bir dakika. Oo.
Bomba attı bana. Güzel bir bomba attı bu arada. Tamam bir dakika. Oy yine bomba attı. Ananı!
Adam öldü am***.
Oha ne bomba attı lan bu. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosu diyerek sevdiğimiz bölgelerden olan Pochinki'ye doğru atladık. Bayağı da bir adam atladı. Şöyle güzel bir silah bulursam hemen böyle çatır çutur saldıracağım. Abi M16, M4 mü lan o? Dur, tamam. Bir şey demedim, bir şey demedim. Şaka şaka. Canımsın ya ulan var ya, PUBG Mobile'i sevmeyen de ne bileyim bu arada ya. Gerçekten çok ciddi söylüyorum. İleride bir fightlar başladı hemen seri bir şekilde. Oraya bir ortak olmak lazım. Evet, önümde bir ses var. Aynen. Bak şuraya girdi. Bir dakika. O var. Ayrıyetten evde var. O ne lan? Noel Baba var lan. Bir dakika. O niye yan yan yürüyor? Bu uçak sahibiydi bu arada. Bekle. Şurada bir Noel Baba vardı. Onun canı yok. Bu düştü. Bir dakika. Noel Baba'yı vurmaya gitmeliyim. Şunu bitirelim. Bu uçak sahibiydi bu topik. Bandaj sarıyor. Noel Baba bandaj sarıyor arkadaşlar. Bir dakika. Woo! Ne oluyor lan? Bir dakika. Abi siz ne yapıyorsunuz lan? Allah Allah, nasıl bir oyun oynamak bu ya? Şurada biri var, pusuyor. Oynayacağım ona. Net duydum burayı ben, net. Baba baba. Tipe bak ya. Ha, bu uçak sahibinin klanından 7S. Oğlum 7S diye bir telefonda yok. 7S ne ya? Bunlar bir klan dostlar. Ön tarafımda ayak sesi almış olabilirim. Adam var burada. Ne yapıyorsunuz lan siz? Şunun şurada kankisi var, evde pusuyor ya. Şu bombayı bir al. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tertemiz abi. Şimdi arka tarafta bayağı silah sesi var. Pochinki dostlar her bildiğimiz gibi ya biraz da beni şaşırtıyor açıkçası yani. O kadar ilginç fightlar dönüyor ki bazen burada. Mesela o Noel Baba ile arkadaşının o oda içerisinde ne yapmaya çalıştığını hala düşünüyorum. <laughs> Hiç fikrim yok bu konuda ama güzel güzel başladık bak.
5 minutes later.
Nerede ben adam bulurum ya? Bak bu kapıların hepsini... Ana. Ağzına tükürdüğüme bak ya.
Korktum lan.
Lan niye burada pusuyordu bu? Allah'ım neler oluyor ya. Bak yine esrarengizolaylar.com'un bugünkü bölümünde çok ilginç şeyler çıkıyor karşımıza. Araba verir misin oyun? Bak rica ediyorum lütfen. Aha Toros, tamam. Teşekkür ederim, çok tatlısın. Bak bugün ikidir beni mutlu ediyorsun. Dostlar bu arada ben o drop'a giderken sizler de halen atmadıysanız birer like atarsanız çok tatlı olur. Şimdiden atan herkese kocaman teşekkür ediyorum. Gidelim. Vural demek drop demek diyorum. Buraya gelen adam olabilir. Evet evet. Bir alalım. Bak alalım, sonra ne yapalım biliyor musun? Pusalım drop'u.
Uy, AVM verdi. Amanin. Al bunları çaktırmadan. Uza abi. Uza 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 uza. Ama adam gelebilir ya. Aslında bir bakabilirim. Bekleyebilirim biraz da. Şu arabamı şöyle bir saklayayım. Dostlar gelen olabilir diye düşündüğümden biraz burada pustum ama yok, kimse gelmiyor. Ben gidiyorum. School tarafında bence adam var. Dur bakalım. Bir gidelim. Bu bir bot. Oo. Oo, orada bir bot taklidi mi yapılıyor? Oo, Pochinki içinde adamlar gördüm. Oo, ne yapıyorsunuz beyefendi? O ne lan? İşte şimdi sıçtı. O gitti. Bir dakika. Ölün lan! Woo! Lan ben burayı daha yeni temizledim. Ne Pochinki'ymiş ya. Kardeşim ne istiyorsunuz Pochinki'de, ben anlamadım ki bir şey. Oo, oo, ne oluyor? Ne oluyor lan? School da sıktı, Toki de sıktı. School'la Taki arasında tabii, evet. Yılların bitiremediği fight. Kim bilir kaç dakikadır buradalar biliyor musunuz bunların? İnsafsız bunlar ya valla. Bunların normal olduğunu düşünmüyorum bu arada ben. Bunlar var ya oyun başından beri burada fightlamıyorsa bana da Vural demeyin. Yemin ederim Abdurrezzak deyin ya. Kanka beni oyalamayın be. Vallahi bak bir şey diyeyim mi size? Alo. Oğlum isim var gücüm var. Benim isim kill almak ya. Ya arkadaş ben niye bekliyorum ki? Bunlar zaten çıkmayacak mı? Bu tarafa doğru gidecek değil mi? Göster bana bir bakayım. Bir gitti. Onlar kime sıkıyor bilmiyorum. Şu bir bot geliyor. Tamam. Bunların kanki... Bu nereye geliyor? Oğlum bunun Ozan kankisi açılmış. Baba. Tamam. Lan bu kime sıkıyor? Ozan burada da adam var. <laughs> Profesör Noob ne lan? Adam profesyonel noob çıktı. Yemin ederim profesyonel ezik yani. Profesyonel dandik leş çamur yani. Profesyonel bir şekilde bunu yapabilen demek. Ananı a. Senin ağzına sıçayım. Senin ağzına sıçayım çocuk. Bunu aldın sen. Ver geri ol. Sıçtım ki ağzına onu şimdi dur. Kanka. Oy! Lan nasıl sıkıyor bu Kamil? Oğlum adam çok iyi sıkıyor lan. Adam çok iyi sıkıyor. Yemin ederim bak. Gördüm. Hile mi lan? Oy! Hile bu. Hile bu. Hile hile hile. Bir dakika dur. Oy! Of, of, of. Üf, bak bak göstermediğim halde nasıl sıkıyor görüyor musun? Hile. Arkadaşlar hileciyle karşı karşıyayız. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bir daha sıçtım, bez getir. Seni giydi topik. Görmediği yerden de nasıl sıkıyor. Ana benim bu adama tek atmam lazım. Kübra bez getir. <laughs> Arkadaşlar bu adam beni vuracak, hakkınızı helal edin.
Sen Vural Üzülsün, kendine gel.
Ne?
Sen Vural Üzülsün, kendine gel.
Ben Vural Üzül'üm de adam koyup da büzül diyecek yemin et. <laughs> Dur. Dur. Adam bir sıkıyor. Yemin ederim yarını yokmuş gibi. Demin hayatımı şaşırttı bana. Motoru alsam ölür müyüm acaba arkadaşlar? Ölürsün diyenler artı bir. Aa bir dakika. Bu Kamil'in arabası da yoktur. Bir dakika dur. Bu alana gitmeye çalışıyordur. Bir dakika. Lütfen beni tarama, tamam mı? Üf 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 üf. Allah'ım yardım et. Sen bana yardım et. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytan. Ananı nerede? Oo gördüm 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 gördüm. Üf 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 üf. Dur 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 dur. Başarabilirim. Yapacaktım. Yapıyordum. Ananı. Gördüm gördüm gördüm. Arabaya gidiyor. Bin arabaya. Bin. Bin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Vuramadım. Yat lan aşağı. Arabik tayyara.
Ben sana dedim, Vural Üzülsün kendine gel dedim.
Ben ona koydum, büzüldü. Al. Hileciye karşı amansız mücadele. Teşekkürler aşkım bez getirdiğin için gerçekten evet. Bana bu kadar güvenmediğin için helal olsun diyorum. Bu arada arkadaşlar ben hileydi diyorum. Çünkü görmediği yerden bile bana sıkıyordu bak. Görmediği yerden bile sıkıyordu. İsterseniz gidin tekrar izleyin. Üçlü motor zaten ölüm motoru ya. Zaten ölmek isteyenler buna binsin arkadaşlar. Eğer ölmek istiyorsanız PUBG Mobile'de üçlü motoru bakın kullanabilirsiniz. Yani gerçekten inanın. Kanka ne yaptın? Kanka yere nasıl girebilirsin? Bunu bana... <laughs> Allah'ım! Yemin ederim ağlamak istiyorum. Motoru yere soktum. Motoru yere soktum yemin ederim ya, dur. Arkadaşlar bu arada hazır bak böyle acınası bir yolda yürürken gerçekten size bir şeyden bahsedeceğim. Bir türlü <laughs> 1 milyon olamadık. 1 milyona dair çok güzel sürpriz videolarım var. Bunlardan bahsedeceğim. Ondan önce şunu söyleyeceğim. Bu hafta ev vlogu geliyor dostlar. Çok tatlı olacak. Ev vlogu böyle müthiş bir şekilde geliyor. Ev vlogunun içerisinde soru cevap videosunu nasıl yapacağımızı anlatacağım. Ve ev vlogunu evimizi göstereceğim. Ayrıca dostlar 1 milyonda çok daha deli sürprizlerim var. O yüzden hala abone değilseniz bir aboneliğinizi gerçekten alırım dostlar. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Adamı gördüm. Sağ taraf bana sıkıyor. Oh! Bir dakika dur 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 dur. Aa gördüm adamları. Adamlar çatıya çıkmış. Bak şimdi. 3 kişiler. Bir gitti. Onlar 3, ben tekim. Sıkıntı yok. Alırım. Hepsini alırım. Hepsini alabilecek kadar gücümüz var dostlar. Hiç merak etmeyin. Arkanıza yaslanın. Like atmadıysanız hala bir tane like atın. Bak görün onları ne yapıyorum şimdi. Dur. Onları satayım. Onda da AVM var. Abi sağ tepede ne işin var ya? <laughs> Bugün iki tane oyun attım. İkisinde de ölüşüme bakın ya. Vallahi dostlar başaramadık. Nasıl headshot yediğimi hala bilmiyorum. Kapıdan en son birisi kapıyı açtı ama arkasındaki beni vurdu. Buraya kadar izlediğiniz için kocaman teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere dostlar. Dostlar. Evet <laughs> doçlar. Görüşürüz dost. <laughs> Allah'a emanet olun. Bay bay.